Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kuzu göbeği avındayız. Ee, bakalım artık mevsimin son zamanları nasıl bir avla karşılaşacağız. Artık bulmak gerçekten zor. Çok zor. Bir iki tane bulabilir miyiz? Tadına bakabilecek miyiz? Nelerle karşılaşacağız? Hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Morchella esculenta Morel ailesinden. Evet, şurada da bir tane var. Kırlangıçlar. Şu anda bir sürü var. Az önce başımın yanından geçti. Neredeyse bana çarpacaktı. Çok güzeller. Evet, şurada gene bakın. İki tane. Ee, yani kurumuş olma ihtimali yüksek. Bakalım. Keselim. Nasıl? İyi, tüketilebilir şu an. Hafif kurumuşlar ama tüketilebilirler. Yavaş yavaş kuzularımız çoğalmaya başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne zorlu ortamlardan iniyoruz görüyorsunuz. Takipçimizi bugün çok zorladık. Öyle kuzu göbeği kuzu göbeği avı öyle basit bir av değil arkadaşlar.
Engebeli yollarda. Motorları zapt edemiyoruz.
Evet.
Evet Tosun, nasıl bir av?
Vallahi zorlu. Cross'la gelmek lazım buraya.
Bulması da zor değil mi?
Oo. Daha bir tane bulamadık. Daha doğrusu siz buluyorsunuz da ben bulamadım.
Hadi bakalım. Bulursun bulursun. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Takipçimize.
Evet, mantarları kestiriyor By Çalkut bize bugün. Maşallah taptaze.
Ay maşallah. Evet, bugünün en tazesi neredeyse.
Şöyle vuralım. By Çalkut farkıyla.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bugünün en iyi kuzusu. Şu an görüyorsunuz toprağın altına gizlenmiş. Şöyle biraz toprağını da alalım. Evet. Güzel. Sanki altın bulduk ya. O kadar seviniyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, bereketimiz artıyor yavaş yavaş. Sezar'ını bulduk. Yani çok güzel. Çok hoşuma gitti ya bu. Yani bugünkü şu an en iyisi. Öyle söyleyeyim ben size. Şurada da var bakın. Şurada da bir tane. Evet. Yani şu var ya, yani çok güzel ya. Çok güzel. Şunun şöyle bir resmini çekeyim arkadaşlar. Bakalım keselim. Evet. Şöyle tatlı tatlı. Oh. Arkadaşlar. Şu güzelliğe bak ya. Şu an bugünün şampiyonu bu.
Şunları da keselim. Şunu da düşmesinler o yüzden. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Aramaya devam. Evet arkadaşlar. Bakın hele ne var burada. Bir kuzu daha. Aramaya devam. Az önce buradan geçmiştim. Bakın nereye saklanmış ya. Şuraya bakın ya. Tam araya girmiş. Şurada. Hemen onu bir alalım oradan. Çok güzel. Küçük küçük gel bakalım. Evet. Evet. Bugünün babası arkadaşlar. Çok güzel. Biz bakalım.
Of, on numara.
Oo, aynen.
Sporları dökelim. Abi ben o en ufak şeyini gördüm mü anlıyorum artık.
Evet arkadaşlar.
Ayarlarından başka bulayım. Yani o orada olduğuna göre buralarda da vardır muhtemelen.
Evet, bugünün en tazesi, öyle söyleyelim. Nem oranı yüksek bir ortamda. Gayet güzel. Bugün takipçimiz ve arkadaşımızla geldik.
Merhabalar.
Bugün <laughs> mantarları ona hediye edeceğiz.
Evet.
Onun için arayışa devam ediyoruz.
Bay Çalkut'tan mantarları yiyeceğiz bugün.
Hadi bakalım.
Oo, taze.